Eğer hayata yeniden baslayabilseydim, hata yapma konusunda daha gözü kara olurdum. Rahat bir nefes alır, olabildiğince esnek davranırdım. Daha boş vermiş yaşardım. Ciddiyetten olabildiğince uzaklaşırdım. Yeniliklere daha açık olurdum. Daha fazla seyahat ederdim. Daha çok tırmanır, daha çok yüzerdim. Doyasıya dondurma yer, bezelyeye de pek el sürmezdim. Kafamın içinde kavga etmekten ziyade daha gerçek sorunlarla uğraşmaya yeğlerdim. Gördüğünüz gibi her günü, her saati en akıllıca yaşamak için elimden geleni yapardım. Ah, eğer yeniden baslayabilseydim hayata. Daha çok anı yaşamaya çalışır, daha çok an biriktirirdim. Öyle ki anlardan başka bir şeyim olsun bile istemezdim. Bir andan ötekine, ne olduğunu anlamadan yaşadığımız anlar sürüsünden ziyade.